Her milletin tarihinde bir dönüm noktası vardır. Türk milleti için bu dönüm noktası Mustafa Kemal Atatürk'tü. Yokluk vardı. Yorgunluk vardı. Bağımsızlık umudu sönmüş gibiydi. Ama o bir ışık gibi doğdu bu topraklara. Bir askerdi. Bir liderdi. Bir devrimciydi. Ve en çok bir milletin geleceğine inanan bir insandı. Çanakkale'de vatan toprağını geçilmez kıldı. Samsun'dan başlattığı umutla bir ulusun bağımsızlık destanını yazdı ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte "Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir" diyerek Cumhuriyeti armağan etti. Hayal ettiği gelecek sadece bağımsız bir devlet değil, çağdaş, bilimle yükselen, eğitimiyle güçlenen, kadınıyla erkeğiyle eşit bir toplumdu. O, geleceği gençlere emanet etti. Çünkü biliyordu, bir milletin umudu gençliğinde saklıdır. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz, yüreklerimize kazınan o sessizlik, saat dokuz sıfır beşte bir çınar sustu ama kökleri bu vatanın her karışına işledi. Bugün sadece bir lideri değil, bir fikri, bir inancı, bir mirası anıyoruz. Biz buradayız atam. Emanetin emin ellerde. Işığını geleceğe taşımaya, Cumhuriyeti ilelebet yaşatmaya söz veriyoruz.